Merhaba arkadaşlar, ben biobellinda Tuğba. Ee, size bugün yerdeki mum lekesini göstereceğim. Mum lekesi kurumuş ve kalmıştır yerimize. Ben buna üç x tozumla kattım. Yani bu üç x tozumuz. Böyle yarım kapak katmanız yeterlidir. Üzerine kaynar suyunuz varsa önceden ısıtmış kaynar suyunuzu ekleyebilirsiniz böyle. Bırakın kendiliğinden çözülsün. Ben eminim ki çözülecektir. Bakın arkadaşlar. Da böyle yapalım. Üstüne az üç x daha katalım ki çözdürsün. Bakın buralar çıkmıştır yani. Bir bura kalmıştır. Burada çıktı. Evet. Evet. Hiçbir zorluk yapmadan sadece üç x ürünümüz mum lekesini çıkartmıştır arkadaşlar. Üstüne kaynar su eklerseniz daha güzel olacaktır. Çözdürsünce. İşte bu kadar. Hatta gördüğünüz gibi burada da iz var. Buyurun arkadaşlar. Bizim ürünler hepsi biyodur. Yani hiçbir kimyasal yoktur. yüzde yüz Türk malıdır.